On üçüncü işaret. Mucizat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın hem mütevatir, hem misalleri pek çok bir nevi dahi hastalar ve yaralılar nefesi mübareğiyle şifa bulmalarıdır. Şu nevi mucize-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam, nevi itibariyle manevi mütevatirdir. Cüz'iyatları bir kısmı dahi manevi mütevatir hükmündedir. Diğer kısmı ahadi ise de ilmi hadisin müdakkik imamları tasih ve tahriç ettikleri için kanaat-ı ilmiye verir. Biz de pek çok misallerinden birkaç misalini zikredeceğiz. Birinci misal. Allame-i Mağrib Kadı-i İyaz Şifa-i Şerif'inde ulvi bir anane ile ve müteaddit tariklerle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hadimi ve bir kumandanı ve Hazreti Ömer'in zamanında Ordu-i İslam'ın baş kumandanı ve İran'ın fatihi ve Aşere-i Mübeşşere'den olan Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas diyor. Gazve-i Uhud'da ben Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o gün kavsi kırılıncaya kadar küffara oklar attı. Sonra bana okları veriyordu, at diyordu. Nasılsız, yani okun uçmasına yardım eden kanatları olmayan okları verirdi. Ve bana emrederdi, at. Ben de atardım. Kanatlı oklar gibi uçardı, küffarın cesedine yerleşirdi. O haldeyken Katade İbni Numan'ın gözüne bir ok isabet etmiş. Gözünü çıkarıp gözünün hadekası yüzünün üstüne indi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mübarek şifalı eliyle onun gözünü alıp eski yuvasına yerleştirip iki gözünden en güzeli olarak hiçbir şey olmamış gibi şifa buldu. Şu vaka çok iştihar etmiş. Hatta Katade'nin bir hafidi Ömer İbni Abdülaziz'in yanına geldiği vakit kendini şöyle tarif etmiş. Ben öyle bir zatın hafidiyim ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun çıkmış gözünü yerine koyup birden şifa buldu. En güzel göz o olmuş diye nazım suretinde Hazreti Ömer'e söylemiş, onun ile kendini tanıttırmış. Haşiye: Enebnu'llezî sâlet alel haddi aynuh feruddet bi keffil Mustafa ahsenel raddi fe'adet kemâ kânet li evveli emriha feya husnema aynin ve ya husnema raddin. Hem nakl-i sayıyla haber verilmiş ki, meşhur Ebi Katade'nin Yevmi Zikarat denilen gazvede bir ok mübarek yüzüne isabet etmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mübarek eliyle meshetmiş. Ebi Katade der ki, katiyen ve asla ne acısını ve ne de cerahatini görmedim. İkinci misal. Başta Buhari ve Müslim Kütüb-i Sahih'e haber veriyorlar ki, Gazve-i Hayber'de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ali-i Haydari'yi bayraktar tayin ettiği halde Ali'nin gözleri hastalıktan çok ağrıyordu.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tiryak gibi tükürüğünü gözüne sürdüğü dakikada şifa bularak hiçbir şey kalmadı. Sabahleyin Hayber Kalesi'nin pek ağır demir kapısını çekip, elinde kalkan gibi tutup kaleyi Hayber'i fethetti. Hem o vakada Seleme İbni Ekva'nın bacağına kılınç vurulmuş, yarılmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona nefes edip birden ayağı şifa bulmuş. Üçüncü misal. Başta Nesai olarak Erbab-ı Siyer, Osman İbni Huneyf'ten haber veriyorlar ki, Osman diyor ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir ama geldi. Dedi, benim gözlerimin açılması için dua et. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona ferman etti. Fendalik ve tevadda, sümme salli rek'ateyn ve kul Allahümme inni es'elke ve teveccehu ileyke bi nebiyyi Muhammedin nebiyyir rahme. Ya Muhammed inni eteveccehu bike ila rabbike en yekşife an basari. Allahümme şevfihu fiyye. O gitti, öyle yaptı, geldi. Gözü açılmış, güzel görüyormuş, gördük. Dördüncü misal. Büyük bir imam olan İbn Vehb haber veriyor ki, Gazve-i Bedir'in on dört şehidinden birisi olan Muavviz İbni Afra, Ebu Cehil ile dövüşürken, Ebu Cehil lain o kahramanın bir elini kesmiş. O da öteki eliyle elini tutup Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun elini yine yerine yapıştırdı, tükrüğünü ona sürdü. Birden şifa buldu. Yine harbe gitti, şehit oluncaya kadar harbetti. Hem yine İmam-ı Celil İbni Vehb haber veriyor ki, o gazvede Hubeyb İbni Yesaf'ın omuz başına bir kılınç vurulmuş ki, bir şakka ayrılmış gibi dehşetli bir yara açılmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun kolunu omzuna eliyle yapıştırmış, nefes etmiş, şifa bulmuş. İşte şu iki vaka çendan ahadidir ve haberi vahittir. Fakat İbni Vehb gibi bir imam tasih etse, Gazve-i Bedir gibi bir menba-i mucizat olan bir gazvede olsa, hem bu iki vakaya andıracak çok misaller bulunsa, elbette şu iki vaka kati ve vakidir denilebilir. İşte ehadis-i sahiha ile sübut bulan belki bin misal var ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek eli ona şifa olmuş. Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakatı var. Evet, sabıkan bahsi geçmiş. Avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi ve ma rameyte iz rameyte sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi.
Venşakkal kamer nassı ile, aynı avucunun parmağıyla kameri iki parça etmesi ve aynı el, çeşme gibi on parmağından suyun akması ve bir orduya içirmesi ve aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması, elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudreti ilahiye olduğunu gösterir. Güya ahbap içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanidir ki, küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler. Ve adaya karşı küçücük bir cebhane-i Rabbani'dir ki, içine taş ve toprak girse gülle ve bomba olur. Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczahane-i Rahmani'dir ki, hangi derde temas etse derman olur. Ve celalle kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve cemalle döndüğü vakit Ab-ı Kevser akıtan on musluklu bir çeşme-i rahmet hükmüne girer. Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acip mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halık-ı kainat yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sadık bulunduğu ve o el ile biat edenler ne kadar bahtiyar olacakları bedahet derecesinde anlaşılmaz mı? Bir sual. Deniliyor ki sen çok şeylere mütevatir dersin. Halbuki biz onların çoğunu yeni işitiyoruz. Mütevatir bir şey böyle gizli kalmaz. El cevap. Ulema-i şeriat yanında çok mütevatir ve bedihi şeyler var ki, onlardan olmayana göre meçhuldür. Ehli hadis yanında da çok mütevatir var, sairlerin yanında ahadi de olmuyor ve hakeza. Her fennin ehli ihtisası, o fenne göre bedihiyatı, nazariyatı beyan edilir. Umum halk ise o fennin ehli ihtisasına itimat eder, teslim olur veya içine girer görür. Şimdi haber verdiğimiz hakiki mütevatir veya manevi mütevatir veya tevatür hükmünde katiyeti ifade eden vakalar, hem ehli hadis, hem ehli şeriat, hem ehli usulü'd-din, hem ekser tabakat-ı ulemada hükmünü öyle göstermiş. Gaflette bulunan avam veya gözünü kapayan nadanlar bilmezlerse, kabahat onlara aittir. Beşinci misal. İmam-ı Bagavi tahrici ve tashihi ile haber veriyor ki, Ali İbn'il Hakem'in Gazve-i Hendek'te küffarın darbesiyle ayağı kırıldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam meshetti. Dakikasında öyle şifa buldu ki atından inmedi. Altıncı misal. Başta İmam Beyhaki, ehli hadis haber veriyorlar ki, İmam Ali gayet hastaydı. Izdırabından kendi kendine dua edip inliyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam geldi, dedi: Allahümme şfih. Ve ayağıyla Hazreti Ali'ye dokundu. Kalk dedi. Birden şifa buldu. İmam Ali der ki, ondan sonra o hastalığı hiç görmedim.
Yedinci misal. Şürehbil el-Cuhfi'nin meşhur kıssasıdır ki, avucunda etten bir ur vardı ki, kılıncı ve atın dizginini tutamıyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle avucundaki uru meshetti ve mübarek eliyle ovdu. O urdan hiçbir eser kalmadı. Sekizinci misal. Altı çocuğun her biri ayrı ayrı birer mucize-i Ahmediye'ye mazhar oldu. Birincisi, İbn Ebi Şeybe, muhakkik-i kamil ve muhaddis-i meşhur haber veriyor ki, bir kadın bir çocuğu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdi. O çocukta bir bela vardı, konuşmuyordu. Aptal idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir su ile mazmaza etti, elini yıkadı. O suyu kadına verdi, çocuğa içirsin ferman etti. Çocuk o suyu içtikten sonra hastalığından ve belasından bir şey kalmadı. Öyle bir akıl ve kemal sahibi oldu ki, ukala-i nas'ın fevkine çıktı. İkincisi, nakl-i sahih ile Hazreti İbn Abbas demiş ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a mecnun bir çocuk getirildi. Mübarek elini onun göğsüne koydu, birden çocuk istifra etti. İçinden küçük hıyar kadar siyah bir şey çıktı. Çocuk şifa bulup gitti. Üçüncüsü, İmam Beyhaki ve Nesai nakl-i sahih ile haber veriyorlar ki, Muhammed İbni Hatib isminde bir çocuğun koluna kaynayan tencere dökülmüş, bütün kolunu yakmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam meshedip tükürüğünü sürdü, dakikasında şifa buldu. Dördüncüsü, büyümüş fakat lisanı yok, büyükçe bir çocuk Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Çocuğa ferman etmiş, ben kimim? Hiç konuşmayan dilsiz çocuk, ente Resulullah deyip tekellüme başlamış. Beşinci çocuk, Alem-i Yakaza'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la mükerrer surette müşerref olan Celaleddin Suyuti ve asrın imamı, tahriç ve tashih ile Mübarekül Yemame ismiyle meşhur bir zatı, daha yeni dünyaya geldiği vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirmişler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona müteveccih olmuş. Çocuk tekellüme başlamış. Eşhedü enneke Resulullah demiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Barekallah demiş. Çocuk ondan sonra büyüyünceye kadar daha konuşmamış. O çocuk bu mucize-i Ahmediye'ye ve Barekallah dua-i nebevisine mazhar olduğundan Mübarekül Yemame ismiyle şöhret bulmuş. Altıncı çocuk. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken hırçın bir çocuk namazını kat edip geçtiğinden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allahümme kta' ethera demiş. Ondan sonra çocuk daha yürümemiş, öyle kalmış. Hırçınlığının cezasını bulmuş.
Yedinci çocuk. Çocuk tabiatında hayasız bir kadın, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken lokma istemiş, vermiş. Demiş, yok senin ağzındakini istiyorum. Onu da vermiş. O gayet hayasız kadın, o lokmayı yedikten sonra en hayalı kadın ve Medine kadınlarının fevkinde bir haya sahibi oldu. İşte bu sekiz misal gibi seksen değil, belki sekiz yüz misalleri var. Çoğu Kütüb-i Siyer ve Ehadis'te beyan edilmiştir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek eli, Hakim-i Lokman'ın bir eczanesi gibi ve tükürüğü Hazreti Hızır'ın ab-ı hayat çeşmesi gibi ve nefesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi mededres ve şifa resan olsa ve nevi beşer çok musibet ve belalara giriftar olsa, elbette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hadsiz müracaatlar olmuş. Hastalar, çocuklar, mecnunlar pek kesretli gelmişler, cümlesi şifa bulup gitmişler. Hatta kırk defa hac eden ve kırk sene sabah namazını yatsı abdestiyle kılan, tabiinin azim imamlarından ve çok sahabelerle görüşen Tavus denilen Ebu Abdurrahman il-Yemani, katiyen haber verir ve hükmeder. Ve demiş ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar mecnun gelmişse, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sinesine elini koymuşsa, katiyen şifa bulmuştur. Şifa bulmayan kalmamış. İşte asr-ı saadete yetişmiş böyle bir imam, böyle kati ve külli hükmetmişse, elbette ona gelen hiçbir hasta kalmamış ki illa şifa bulmuş. Madem şifa bulmuş, elbette müracaatlar binler olacaktır.